25 gün daha akılda tutarak sandıkta gereğini yapın. Erdoğan ve Davutoğlu korkudan ne yapacağını şaşırmışlardır. Partimizin hazırlayıp her tarafa dağıttığı propaganda amaçlı ilan ve materyallerimiz kanunsuzca toplatılmıştır. İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi zabıtaları gece gündüz mesai yapmışlardır. Devletin kolluk güçleri 17-25 Aralık'ı hatırlatan AKP'nin kirli çamaşırlarını deşifre eden afiş ve el ilanlarına hayasızca ambargo koymuşlardır. İlçe seçim kurullarından zorla, baskı ve dayatmayla karar çıkarmışlardır. Ne yaparlarsa yapsınlar, neye başvururlarsa vursunlar, hırsızlığı örtemeyeceklerdir. Pisliği saklayamayacaklardır. Gerekirse ev ev dolaşacağız. AKP'nin lekeli yüzünü anlatacağız. Gerekirse uyumayacağız, yorulmayacağız, yılmayacağız. AKP'nin haram ve ihanetlerini herkesle paylaşacağız.